Ama bakalım nasıl olacak. Hoca Kerem'le çıkabilir. Yani ben Mertens'in oynayacağını düşünüyorum nedense.
Serhan, bendeki bilgi de o. İğneyle çıkacağını düşünüyorum.
Sendeki bilgi.
Evet.
İçeride belki bilgiyi içeriden mi aldın?
15 takipçi geldi şu anda. Bendeki bilgi dedi, 15 takipçi geldi Serhat Hoca'ya.
Serhat Hoca bilgiyi içeriden mi aldın?
Dün bak dün bunu söyledim. İğneyle çıkacak diye.
Abi bir cevap ver.
Heh,
Bilgiyi içeriden mi aldın?
içeriden içeriden.
İçeriden dediği kesin hanımdan aldı. Aynı Sertaç da dün dedi ki içeriden
Salondan.
Mutfaktan.
dedi bilgi aldım dedi. Hanımdan dedi. Seninki de o hesap.
<laughs> Sertaç abi diyordu değil mi?
Aynen.
Dün işte odada dediler ki arkadaş bak Emre Kaplan çıkmayacak dedi.
Abi ya. Ya arkadaş Şanlıurfalı olgun bilmem ne.
Bak Emre Kaplan bugün değiştirmiş çıkacak diye.
Ne orospu evladısınız siz ya. Bir siktirin gidin amına koyayım. Başka oda mı yok, benim odalara geliyorsunuz? Allah Allah.
Kim o?
Engelleyip çıkardım.
Amına kodumun çocukları ya. Abi ne oluyor? 200 kişi görünce millet pornocu doluyor odaya ya. Siktirin gidin oğlum, manyak mısınız? Nesiniz lan?
Hep senin odana mı geliyor bunlar?
Yok lan, bugün olmaya başladı bu. Nedir amına kodumu?
Allah Allah.
Nike bak abi o.
Pornocu pisler.
Ya
Neyse devam edelim abi.
çekici adamsın. Çekici adamsın. Çekiyorsun.
Tövbe estağfurullah. Bir siktirin gidin oğlum, manyak mısınız? Evet Mertens'i içeriden aldığını söyledi. Kapı güvenliğinden mi geldi bilgi Serhat Hocam?
Çaycıdan geldi.
Çaycıdan geldiyse kesin ilk 11'de Mertens iğneyle oynuyor.
La hadi nokta atışı söyleyeyim.
Evet.
Mertens varsa zaten kadro aynı, yoksa da yerine Kerem olacak. Hadi.
Teşekkür ederiz. Onur, sen otobüstesin hala herhalde. 11'i verebileceğim mi?
Abi ben Serhat Hoca'nın sözlerine imza atıyorum ve sıramı veriyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Anlaşıldı. Ozancım hoş geldin.
Bro tekrar hoş bulduk. Valla 11 ile ilgili ya ben bir muhtemel 11 bugün paylaştım da yani şöyle pek fazla değişiklik olacağını zannetmiyorum. Ya Mertens'in sakatlığı ki Serhat Hoca da ona biraz değindi. Ben de o düşüncedeyim. Yani eğer sakatlığı falan varsa yani Okan Hoca muhakkak ha, futbolcu kendi isteğiyle eğer gerçekten yani bir aidiyet duygusuyla ya ben oynayacağım derse ona saygı duymakla beraber ya 11'de ben şöyle düşünüyorum. Yani özellikle orta sahada bizim küçük Kerem 10 numara mevkisinde Hakim Ziyech, sağ açıkta Barış Alper, Torreira, Kerem Demirbay, Icardi, Derrick Köhn, Nelson, Abdülkerim, Kaan Ayhan 11'ini ben düşünüyorum. Benim 11'im bu yönde yani. Ama işte yani orada yani sorulması gereken işte Mertens'in sakatlığının ciddi olup olmadığı. Eğer yani herhangi bir sakatlığı yoksa muhtemelen yani ilk 11'de başlar diye ben düşünüyorum. Zaten oyun geneline baktığın zaman yani oyun anlayışıyla.
Şeyde sakatlığı ile ilgili sağlık raporu genelde paylaşıyorlardı. Var mı öyle bir şey bilgi? Yakup hatırlıyor musun?
Yok abi. Yok, paylaşılmadı.
Yoksa sıkıntılı bir durum yoktur diye tahmin ediyorum ben.
Ya bir de Okan yani şöyle dün yani antrenmandan da yer aldı benim gördüğüm kadarıyla.
Yani taktik antrenman dün en son taktik antrenmanda vardı.
Abi dün kulübün paylaştığı antrenman fotoğraflarında Mertens vardı abi.
Ya o da taktik antrenman ya.
Hatta Kaya Temel açıklama yaptı. %90 falan dedi, ilk 11'de olacak. Ya onun verdiği haberler kolay kolay şey olmuyor da.
Hayırlısı.
Yani o ilk 11'de olacak dedi abi.
Hayırlısı olsun. Yeni gelen arkadaşlar var. Onlara da söz verelim. Devam ederiz. Fatih hoş geldin. Hakan abi hoş geldin. Başın sağ olsun.
Hoş bulduk.
Bir akraba vefat etmiş herhalde. Haberini aldık.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet.
Ya bu Urfalı Olgun'u aradım bulamadım ya. Attın mı?
Ya dur Fatih gözünü seveyim. Nerede sapık var? Bugün buraya dadanmaya başladılar. Cumartesi bugün ya. Kutsal şey pazar bugün ya. Kutsal pazarı kutlayacaklar herhalde. İpneler ya.
Çekici adam mıknatıs gibi çekiyor işte.
Ersin'e ilk başta Ersin geldi. Ersin'e söz verelim. Buyur Ersin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İyi pazarlar öncelikle herkese.
İyi pazarlar kardeşim.
Vallahi abi benim de kafamda herkesin olduğu gibi bir 11 var aşağı yukarı aynı ama geri dörtlü zaten sabit. Kalede kaptan. Ben Mertens'in başlayacağını düşünüyorum ilk 11'de. Çünkü bizim resmi hesap da arada sırada böyle fake atmayı sever. Biraz tedirginlik de yaratıyor olabilirler. Çünkü dün idmanlarda da yer aldı, taktik idmanında da. Diyelim ki Mertens başlamadı. Ben Ziyech'in orada başlayacağını düşünmüyorum. Ziyech yine sağda kalır. Aktürkoğlu'nu oraya çeker. Biraz daha 4-4-2 çünkü Okan Hoca'nın en büyük silahı önde baskı. Zaman zaman bunu Ziyech'le Zaha'yla başladığında o güçlü presi orada yapamıyor. Yine Aktürkoğlu'nun değerlendireceğini düşünüyorum. Olası bir Mertens yokluğunda. Onun dışında da bir de skor vermemi isterseniz ben gol yemeden kazanırız diyorum. 3-0 olsun bizim olsun.
Eyvallah. Ağzın bal yesin. Fatih'im senin kadroyla ilgili bir var mı öngörün?
Bence de Mertens oynar. Diğeri zaten belli aşağı yukarı. Hocaya güveniyoruz. Sivas yaşlı takım.
O zaman şöyle genel anlamda Alanya ve Adana Demirspor maçının ilk 11'leriyle sahada olacağız gibime geliyor.
Kimisi korkuyor.
Doğru mu? O kadro bozulmayacak, kazanan kadro.
Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor.
Doğrudur.
Hakan abicim hoş geldin. Sana söz verelim büyüğümüz olarak. Ondan sonra devam ederiz. Gala transfer vakti de geldi. Ona da söz veririz. Hoş geldin abi. Tekrar başın sağ olsun.
Sağ ol gözüm.
Arayıp soran mesaj atan herkese Allah razı olsun.
Hakan abi başın sağ olsun tekrar.
Abi başın sağ
Hakan abi başın
Başın sağ olsun.
olsun.
Allah
sağ olsun.
Başın sağ olsun abi.
mekanını cennet eylesin.
Sağ ol, sağ olun. Hepinizin gözlerinizden öpmüşüm. Büyüklerimin de ellerinden öptüm.
Abi başın sağ olsun.
Sağ ol Serhan'ım.
Kimdir nedir bilmiyorum ama
Baldızımı kaybettim.
anladım abi, başın sağ olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim herkesten Allah razı olsun. Allah dualarınızı eksik etmesin kardeşim, ne diyelim. Şimdi maça geçmeden önce şu an YouTube'da kadın futbol takımını izliyorum. Alınacak bir galibiyette onlar da bugün şampiyonluğunu ilan edecek. Umarım onlar da bir galibiyet alır. Ne kadar futbol takımıyla ilgileniyorsak da sonuçta biz Galatasaray, basket, voleybol, su topu fark etmez yani sonuçta. Umarım kadın futbol takımı da bugün güzel bir galibiyet alır. <clears throat> Eğer Mertens oynamasa bence büyük ihtimalle ben Kerem'i bekliyorum. Serhan kardeşim de Berkan'ı, Berkan demedim bu arada, Berkan dedim. Berkan'ı ben beklemiyorum. Dış iç saha maçında böyle savunma ağırlıklı değil de ileriye dönük oyun oynamayı seviyor hoca. Ya Kerem'i hatırlarsanız bir ara hoca ligin ilk devresinde devamlı Mertens'in pozisyonunda oynatmaya çalıştı. Kaç maçta da verim de aldı. Sonra da Kerem'in kendi performansının düşüklüğünden dolayı hoca oraya yine Mertens'i monte etti. Bence Mertens olmasa büyük ihtimalle Kerem oynar. Valla skor vermiyorum. 1-0 olsun bizim olsun. Diğeri hiç yani 5-0 6-0 hiç önemli değil. Önemli olan galibiyettir. Bugün güzel bir galibiyet alıp hafta Karagümrük maçına, şampiyonluk maçına çıkacağız bence büyük ihtimalle. Ama içimde bir his vardır. Geçen haftadan beri Konya'ya Fener'e takacağını hissediyorum. Umarım o da Fener'e bir takar. Güzel bir hafta sonu geçiririz. Teşekkür ederim.
Galatasaray gol attı abi. Kadın takımımız.
Abi ben Kerem Aktürkoğlu'nun şu anda böyle bu elektrikli durumundan mütevellit yani çok tepki aldığı mevkide değil de hoca oynatacaksa kendi mevkisinde oynatır diye düşünüyorum.
Şimdi Kerem'deki şeyin psikolojik çöküntünün bir nedeni bence taraftardır. Eğer bir futbolcu penaltı şeyine noktasına gidiyor, topu alıp o güvenle gidiyor. Sen orada bir tane başka bir oyuncuyu çağırıyorsan abi, demek ki sen oyuncuyu silmişsin taraftar olarak. Stat'taki taraftar bazen kendini kaybediyor abi. 57. dakikada bile kalkıp 2-0 mıydı galiba yanlış olmasam, Stadın bir bölümü şu telefon ışıklarından kurtulmadık gittik, onu bile yapıyorsa o da bir yanlıştır. Abi bence oynar. Oynar. Oynatsa bile ben Okan Hoca'ya bir daha tebrik ederim. Bir daha tebrik ederim. Gerçekten futbolcularına güveniyor abi. Yani o hissi veriyorsa oynatır bence hoca. Bence de eğer Mertens olmasa büyük ihtimalle Kerem oynar. Bana göre tabii ki.
Ağzına sağlık abi. Gala vakti hoş geldin. Gala transfer vakti hoş geldin. Ondan sonra Mutlu abiyle devam ederiz. Alo. Sesin gelmiyor kral.
Abi genelde odalara geliyor konuşmuyor ya. Bu Galatasaray.
Şimdi lütfen arkadaşlar bak.
Yukarıya paylaşım yapacaktır o.
Yok bence konuşuyor da ses gelmiyor. Yukarıya paylaşım yaparsa olmaz. Mutlu abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi pazarlar, iyi yayınlar.
İyi pazarlar. Eyvallah.
Hakan abi başın sağ olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin baldızının. Sana da sizlere de sabırlar versin. Galatasaray'a gelince Galatasaray bugün evinde oynuyor. Muhteşem taraftarımızın önünde. Sadece dikkat edeceğimiz konu oyuna gelmesin taraftarımız. Çünkü 2 hafta sonra malum takımda oynayacağız. Stadın dolu olması bizim için en büyük avantajdır. Maça gelince de Galatasaray bugün...
Geliyor kardeşim. Bekle Mutlu abi sana vereceğim.
Hı.
Anlamadım.
Devam et abi sen. Gala araya girdi de. Buyur Mutlu abi devam et sen.
Galatasaray'a gelince Okan Hoca'nın çıkardığı 11 bizim için başımızın tacıdır. Ne düşünüyorsa ekibiyle beraber ölçmüştür, biçmiştir. Mertens'in ben de oynayacağını düşünüyorum. İğneyle de olsa. Çünkü bu tür maçlarda Mertens'e çok ihtiyacımız var. Bugün ben maçın adamın içimden bilmiyorum öyle geçiyor. Hakim ve Icardi olacağını düşünüyorum. Ziyech bugün artık o filelere bilmiyorum delecek yani öyle bir his var içimde. Haftalardır zaten çıktı, performansı yükseldi. Dediğim gibi taraftarımızın önünde bu Sivasspor'a ne kadar atabiliyorsak atalım. Çünkü o Sivas'taki olayı unutmadık. Muslera'ya yapılan kalecimize. İnşallah vurduğumuz gol olur. Güzel bir galibiyet alır. Karagümrük maçına da rahat gideriz. Ondan sonra da artık ya bugün alsak zaten şampiyon diyebiliriz yani. Az kaldı Allah'ın izniyle. Ondan sonra 5. yıldıza doğru, hedefe doğru ilerleriz. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi ağzına sağlık. Gala transfer vakti konuşuyor ya. Siz yapıyorsunuz.
Merhaba.
Benim küçük hesapta takip ediyordum ben onu. Konuşuyor odalarda. Hoş geldin kardeşim.
Abi şöyle ya.
Merhabalar, hoş bulduk.
Geçen bizim odaya çıktı gene aynı sorun oldu ondan dedim abi.
Ya yok.
Yakup hangi odaya geldim ben kardeşim? Ben onu anlayamadım.
Benim şahsi hesap diye yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
Ben bir Kadir abinin odasında konuşmaya çıkıyorum ya.
Tamam
Valla.
Bu arada kızlarımız
Hmm.
arkadaşlar söz verdik.
gol attı.
Neyse tamam.
Kadir.
Konu değişmesin abi. Ben muhtemel 11'i söyleyeyim. Bu kendi fikrimce.
Buyur abi şimdi.
Mertens'in ben sonradan oyuna dahil olabileceğini düşünüyorum. Ziyech'in o bölgede başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Ziyech son 2 haftadır özellikle, hatta belki 3 haftadır iyi form sergiliyor, goller atıyor, takıma katkıda bulunuyor. Okan Hoca'nın Ziyech'i kesinlikle kesmeyeceğini düşünüyorum. Bununla muhtemel Barış Alper'in Ziyech'in yerinde, Ziyech'in Mertens'in yerinde, Kerem'in de kendi bölgesinde oynayacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü Kerem'le Barış
Transfer vakti. Mertens oynamayınca da gene de sen bilirsin.
ya doğru Serhat abi. Sen beni tanıyorsun zaten de. Kerem'le Barış yer değiştirebilir. Ama Ziyech'le Kerem yer değiştiremez. Bunun için Barış'la Kerem'in kanatlarda, Ziyech'in Mertens yerinde oynayacağını düşünüyorum. Maçın dengesine göre zaten bu üçlü sürekli yer değiştirebilir. Yani Barış'la Ziyech de yer değiştirebilecek böyle bir dizilişte. Kerem hep sabit kalır diye düşünüyorum. Arada Barış'la da yer değiştirir. Onun için de Ziyech'in Mertens'in yerinde görev alması gerektiğini düşünüyorum ben ki bence Okan Hoca da böyle yapacaktır. Defansta zaten Kaan, Nelson, Abdülkerim, Köhn olur diye düşünüyorum ben. Orta saha zaten belli. Torreira, Kerem.
Kadro vermeyen var mı? Selçuk abi sen verdin mi kadronu?
Ben vermedim.
Sen de ver abi. Başka bir...
Bayan futbol takımının maçına dalmıştım. Dinliyordum orayı da.
Tamam abi.
Şimdi dediğim gibi, herkesin dediği gibi Mertens oynamazsa yerine ben Ziyech'in veya oynayacağını düşünüyorum. Çünkü daha önce orada oynamış bir futbolcu. Orayı o pozisyonu iyi bilen bir oyuncu. Onun yerine de muhtemelen Barış, solda da Kerem'i görürüz. Bir değişiklik olacağını sanmıyorum. Maçın sonucu ne olursa olsun bu yolun sonu tek inancımız şampiyonluk. İnşallah 24. şampiyonluğumuzun perçinini bu maçta koyacağız. Önümüzdeki haftada artık büyük muhtemelen formalite maçına çıkarız. Öyle düşünüyorum. İnşallah Allah'ın hayırlısıyla akşam 9'da burada serin arayla güzel bir maçtan sonra şampiyonluk kutlamalarını ateşini yakarız. Teşekkürler.
Eyvallah abi. Şimdi benim Köln'le ilgili bir problem olur mu? Sivas'ın sağ kanadı biraz geçen hafta Fenerbahçe maçında gördük. Çok hızlı. Koite'ydi galiba değil mi o? Onunla ilgili özel bir önlem alması gerekiyor mu sizce? Köln yetişebilir mi bu oyuncuya? Yorumları alalım yavaş yavaş.
Okan, ben şöyle söyleyeyim. Yani ikincilikten de zaten Hannover 96'dan da takip ettiğim Köln ofensif olarak iyi ama geri dönüşlerde biraz sıkıntılı. Orada da tabii Sivas'ın oyuncusu biraz daha hızlı. Biraz orada sıkıntı yaşayabiliriz ama orada mutlaka Okan Hoca'nın o futbolcuyla ilgili bir şey alacaktır. Önlem. Ama Derrick Köhn dediğim gibi bindirmeleri iyi oluyor ama geri dönüşlerde biraz sıkıntı yaşıyor. Bu zaten Hannover 96'da da aynı yine böyleydi. Sadece orada biraz daha kendini geliştirmesi lazım ama öbür türlü Derrick yani bindirmeleri zaten o hızı belli yani.
Bununla ilgili orta sahada bir değişiklik yapar mı sizce Okan Hoca? Hani mesela dün bizim Berkay'ın söylemiş olduğu bir yorum vardı. Mertens'in olası kadroda olmadığı bir şeyde Kerem Demirbay'ı öne, Torreira Berkant yapıp bu sol tarafa Berkant'ı koyup bu Köln'e destek olarak bir kadro.
Berkant kim ya? Berkant kim abi?
Vallahi o kadar karıştıracağını düşünmüyorum ya.
Berkay ya.
Berkay.
Her ne boksa tövbe estağfurullah.
Oğlum Mertens ilk 11'de. Ona göre yorumunuzu yapın.
Kesin mi bak? Kesin mi hacı?
Çaycı öyle söylemiş.
Tamam yazma. Kaynak ben olmasa tabii.
Tamam. Çaycı'dan haber geldi arkadaşlar.
Okan ısınmaya çıktıklarında da ağrı hissetmezse tamam mı?
Mertens ilk 11'de.
Kesin 11'de yani öyle düşün.
Serhat Hocam sana da kadroları şey mi sızdırıyor? Mert Hakan mı sızdırıyor?
Mert Hakan yanında işte WhatsApp yazışmalarımız var.
Ya Okan dün Berko bizi korkuttu ama ya biz Fenerbahçe değiliz. Köln evet biraz kademe hataları var ama Koita'dan daha hızlı bence. Ona göre hoca önlemi almıştır.
Fatih
İzletmiştir yani.
hakkını helal et de daldım da o dediğin konuyla ilgili Fatih son maçlarda biraz fazla mı pas hatası yaptı Köln? Özellikle Adana Demir'de.
Abi pastan ziyade biraz kademe hatası var savunmada sanki.
Yani şimdi biz Fenerbahçe maçından şey alıyoruz da referans. Bir de yorgun bir Fenerbahçe vardı. Onu da hesap etmek lazım abi.
Bir de Sivas yaşlı takım. Fener ikinci yarıları düşen bir takım zaten. Biz de 60'tan sonra daha iyi oynayan bir takımız.
Ben bir şey sorayım.
Yani bence hoca kadroyu bozmaz. Ha, sıkıntı olursa da Okan Hoca artık çabuk önlem alıyor. Çabuk değiştirebiliyor.
Sen Fatih, sen Sivas'ın hocası olsaydın Sivas'ı Galatasaray'a karşı nasıl oynatırdın?
Eskisinden daha cesur o konuda. Abi otobüsü çekecek. İşte hakeme oynayacak, soğutmaya oynayacak. Yapacağı o ya.
Uzun top yapacak.
Aynen. Hızlı oyuncularına güvenecek.
Abi işte bu yani şimdi bu bizim Derrick Köhn'e diyorsunuz ya kademe hatası yapıyor, pas hatası yapıyor da. Şimdi o rakibe göre de değişiyor yani. Şimdi Sivasspor fazla ileri çıkmayacak. Uzun top.
Tabii Barış var orada. O kadar çıkabilecek mi?
İşte Sivas'ın ben çıkacağını tahmin etmiyorum. Sivas yani biraz evvel dediğin gibi bizim Sivas'ın sahasında alanında kaptıracağımız toplarda Sivas o topları eğer anormal şekilde iyi kullanırsa bizi zorlar. Yoksa Sivas bizi zorlamaz.
Hakan abi Adana Demir'i Hakkını helal et.
Bir uzun toptur ya da Buyur hocam.
O sana ek olarak söyleyeyim, devam et. Adana Demir maçını dün bir kez daha izlediğimde Adana Demir'in ataklarının hemen hemen hepsinin ekseriyeti ya atağı sonlandırmadan 3. bölgede pas hataları ya da bizim orta sahada kaybettiğimiz toplar neticesinde gerçekleşmiş yani.
Ama Adana kapanmadı bize. Adana bize kapanmadı.
Yok, kapanmadı ama çok aşırı organize gelemediler. Bizim kaybettiğimiz toplar bizim başımıza biraz bela açtı.
O da biraz da Adana Demirspor'un kadro yetersizliğinden dolayı.
O da Muslera devreye girdi.
Adana Demirspor eski bir kadrosu olmuş olsaydı, eksikleri olmamış olsaydı biz o maçı biraz zor alıp gelirdik. Yani benim demek istediğim Sivas'ın sahasında eğer biz topları kaptırmasak, o biraz evvel Serhat kardeşimin dediği gibi, ya biz pozisyonu tamamlarsak, atağı tamamlarsak sıkıntı yaşamayız. Önemli olan budur. Ya top kaptırmamamız lazım. Sivas'ın sahasında top kaptırmamamız lazım. Orada eksik kalırsa tehlike olur. Yoksa bir tehlike yaratacaklarına inanıyorum. Uzun top oynayacaklar. Devamlı ileriye uzun top atacaklar. Onun için dikkat etmemiz gereken odur. Başka bir şey değil bence.
Bir de Serhat Hocam hem Alanyaspor maçında hem Adana Demirspor maçında farklı Galatasaray izledik. İlk yarı farklı bir Galatasaray, ikinci yarı daha farklı bir Galatasaray.
Son maçlarda ekseriyet öyle Mutlu abi.
Daha çok bindirme yapan.
Araya gireceğim abi. Özür dilerim. Konuşan arkadaşlar varsa aşağıdan istek var da böyle boşaltsak.
Tamam dur bir dakika, ben ayarlayacağım onu ya.
Ben iki bir şey daha söyleyeyim, ineyim aşağıya.
Hakan abi bekle.
Tamam, sonra da Mutlu abi devam etsin.
Ersin'cim
Ben de izninizle aşağı iniyorum.
Teşekkür ederim Galatasaray.
Okan ben de alabilirsin, sıkıntı yok.
Tamam abi ben ayarlarım, siz kalın.
Şu an inmeyin abi, yer açıldı, inmeyin. Daha kimse inmesin fazla.
Yer var şu an.
Abi şey yer sıkıntısı beni de aşağı alabilirsin yani, sıkıntı değil.
Abi alabilirsin ya. Aşağı alabilirsin.
Tamam arkadaşlar, ben eğer ihtiyaç olursa zaten söylüyorum. Teşekkür ederim alakanız, ilginiz için. Kimde kalmıştık? Devam edelim.
Ya bu maçların panzehiri erken gol bulmaktır. Biz eğer ilk çeyrekte erken gol bulursak Sivas dağılır. Bu maçların panzehiri erken goldür. Ne kadar golü erken bulursak o kadar rahat geçer maç. Ama ne kadar golü geç bulursak o kadar da zor geçer.
Eyvallah. Mutlu abinin Mutlu abi.
Hakan abi bence şey yapacak bunlar ya.
Ha, söyle o zaman sen.
Bu yani ben bunların oyun anlayışına tüküreyim de biliyorsunuz bizde sarı kart sınırında olan futbolcular var. Bunların üzerine bunlar bugün çok yoğunlaşır. Çünkü kritik hafta.
Ozancığım oraya da geleceğiz. Şu konular herkes bir kendi yorumunu yapsın. Sarı kartlı pozisyonlar da aklımda zaten. Oraya da geleceğiz. 7 futbolcumuz sarı kart sınırında. Herkes kendi yorumunu yapsın konu dağılmadan. Ondan sonra oraya da geleceğim zaten. Ergün abi de geldi. Kim konuşuyordu en son? Mutlu abi sende miydi?
Ben konuştum.
Evet, bir şey diyordu.
Serhat Hocam devam edecekti.
Mutlu abi, senin o dediğinle ilgili son maçlarda özellikle bizim oyunumuz ikinci yarı çok daha güçlü oluyor. İlk yarı rakibi bayağı yoruyoruz. Ataklarla vesaire yıpratıyoruz.
İkinci yarıda artık istediğimiz gibi oyunu domine edebiliyoruz. Tempoyu düşür, tempoyu arttır vesaire. Zaten skora da bu şekilde ulaşıyor. Son maçlara baktığımızda bizim gollerin %60-70 belki daha fazlası hep ikinci yarı gelmiş zaten. %70-80'e hatta.
İşte bu da Serhat Hocam, Okan Hoca oyunu iyi okuyor. Ona göre de hamlelerini yapıp orada işte skoru alıyoruz.
Bravo ve gücünü artık eskisi gibi değil de şimdi dengeli dağıtıyor abi. 90'a yayıyor.
Alparslan'cığım el kaldırdın, söz vereceğim ama aramıza...
Ben çok az hemen bir şey söyleyip gideceğim de Süheyl Başkan, Ünal Başkan el ele Şampiyonlar Ligi'ne diye bir Galatasaray grubu oda açmış.
Ha, buyur kardeşim.
Onu söylemek için geldim ben.
Ya onlar anca çarşamba pazarına giderler. Neyse abi bak konuyu lütfen bunu söylemek için gelmeseydin keşke. Konu şu anda Galatasaray, Sivas.
Tamam, tamam Okan'cığım, kusura bakma.
Seçim yok yok sıkıntı yok kardeşim. Seçim konuşmuyoruz. Teşekkür ederim Alparslan'cığım. Odamıza Grandmother mı? Evet, Ergün abi geldi.
Mother mı?
Grandmother Ergün abi. <laughs>
Senin ağzının orta yerine salıncak kurup sallana sallana sıçayım çocuk.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Büyük anne.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Grandpa, bari grandfather diyelim.
Şeyde Serhat, sağ kanatta kim oynuyor? Kimsenin tahmini.
Benim abi Hakim Ziyech sağda, Mertens ortada, solda da Barış Alper abi.
Şeyden sordum. Ben bu maç hani solda Kerem, sağda Barış başlayabilir diye düşündüm de. Çünkü
Ziyech'i mi keser diyorsun Ergün abi?
Sivas abi, Sivasspor'un sol tarafında Uğur Çiftçi rezillik abi. Yani oraya Barış'ı at. Maç 4, ben sana ilk yarıdan 4, ben sana o kadar söyleyeyim. Abi ağır. Hamlesi yavaş. Top kabiliyeti çok yeteneksiz. Yani Uğur Çiftçi bildiğimiz abi. At oraya Barış'ı veya hani arkaya da Barış da olabilir. Hani Barış'ın yapacağı koşu, Ziyech'in pası vesaire. Ya orayı işlemek lazım. Köln'ü konuşuyoruz ama hani onların sol tarafı rezillik. Evet, Köln arkaya özellikle son maçta çok adam kaçırdı. Koita da buna müsait ama biz de eğer ki Sivas'ın sol tarafını işlersek ilk yarıdan çok rahat edebileceğimiz skoru da alabiliriz yani. Ziyech de yapabilir de tabii. Fiziksel üstün gelir Barış. Onun için acaba Ziyech kesip Barış'ı oynatır mı? Beklentim var ama.
Evet. Abi kimde kalmıştık? Var mı abi Köln'le ilgili yorumları olan? Söylemeyen, konuşmayan.
Veli Köln mü?
Abi Sokardi konuşmamıştı.
Sokardi. Buyur kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Benim bugünkü maçla alakam kart diyecektim de ya bence bugün çok zor geçmeyecek. Hani çok abartılan maçlar genelde rahat geçiyor. Hani Köln'de ya Sivas hani karşıdaki de hani bence çok rahat geçecek. Ama kart çok sıkıntı.
Evet. Kart konusuna geçelim abi. Bahattin abicim hoş geldin.
Hoş buldum. Demin kusura bakmayın, federasyon açıklamasından sonra telefon geldi.
Estağfurullah abi.
Futbol adamı sevilen aradı. Abi tebrik ederim dedi. Dedim niye? Abi dedi ya sen dedi ne dersen çıkıyor. Federasyonun böyle açıklama yapacağını ve bunun Galatasaray'a yarayacağını Dursun Başkan istifa ettikten sonra dedim ki bir daha hiç demesin. Kenara çekilsin, ateşi yakıp bak dedim yine olay Galatasaray lehine döner. <clears throat> Onu söyledi. 2006 yılında biz bunu yaşadık Ulusoy döneminde de. Benim kulüp başkanına dinletemedim ben. Sessiz kal dedim ama gitti ilk bayrağı açtı. Şimdi bizim Sakaryaspor Başkanı da imza vermiş Ali Koç'a. Dedim görürsün gününü. Niye? Çünkü federasyon ikinci başkanı o zaman Tahir Kıran bana dedi ki Bahattin abi bak dedi bizim tetikçi hakemlerimiz var. Kim bize karşı gelirse dedi soluğu dedi Bal Ligi'nde alır. Vallahi billahi 3. lige düşmeye 89'da Beşiktaş'ta Sertan'ın bizde oynuyordu. Frikik golüyle kaldık. Yani bu Türkiye Ligi'nde öyle efelik yapılmaz kolay kolay. Şimdi o Ali Koç ve şürekası gece uyku uyuyamazlar. Ekşi güçlendi. Yani demek ki oraya onu atayan kişi dedi ki dilediğini yapabilirsin. O makama saygısızlık yapanlara gereken cevabı ver. Bitti. Bu bunu gösteriyor. Onu konuşmuştuk da ben Sivas maçını konuşulmaya değer görmüyorum. En az 4 olur. Her günün dediği gibi <clears throat> Uğur Çiftçi'nin sol bek olduğu takımda soldan, sağdan, önden, arkadan, frikikten her taraftan 56 bin kişiyle <clears throat> Bülent de kulübeden çıkamaz. Çünkü bugünkü bu açıklama da hakemleri de bir kendine getirir. Onlar hep güçlerin yanında yer alırlar. Bak lokum gibi bir Arda kardeşler izleyeceksiniz.
Ya ben tarihten çok korkuyorum bugün. Saat 11'e kadar, öğlen 11'e kadar gitmeye niyetim yoktu. Acayip tahrik edecek diye çok korkuyorum.
Okan 2-0 olduğu zaman 20 dakikada <laughs> başlarsınız telefonları sallama.
Vallahi inşallah Bahattin abi. Vallahi gidiyorum ama korka korka gidiyorum ya.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bir senedir şu Fener maçını bekliyorum. Eğer ceza alırsam var.
Oğlum korkuların sahibi olursun. Korkma, Galatasaray bu ya. Öyle şeyler olmaz ya. Rahat olun ya.
Bahattin abi. İlk yarı zor geçecek Bahattin abi.
Yok yok yok. O deplasmanlarda öyle.
Peki.
İçeride affet.
Okan şahit ol.
Sivas 5'li mi?
Ulan Sivas'ı Bayern Münih yaptınız ya. Beni sinir etmeyin ya. Allah Allah. Gördük Fenerbahçe, ölü Fenerbahçe karşısında 2-1 yenik durumda son dakikada penaltıyla yer.
Sivas 5'li mi oynuyor?
Bir Koitaları var. Geçiş oyunu oynuyorlar. Koita Abdülkerim'i mi geçecek? Köln'ü mü geçecek? 36 yaşında adam.
İkinci yarı koparacağız gibime geliyor Bahattin abi. İlk yarı normal de ikinci yarı sanki koparacağız maçı.
Yok be abi, maça öyle başlarız ki attığımız bir gole başlarız.
Böyle mertek gibi değil mi? Fişek gibi abi.
Tabii ya. Böyle içiniz kararmışsa odalara gelip konuşmayın, beni de sinir etmeyin.
<laughs> Abi ne yapalım? Seviyorsun kurban olalım.
Oğlum takım sizden korkuyor rakip.
Sen sinirlenince daha güzel oluyorsun Bahattin abi.
<clears throat> Siz onlardan korkuyorsunuz ya.
Sen sinirlenince daha güzel oluyorsun.
Ah Bahattin abim ah. Bir tek bizim taraftarlar.
Yok şöyle bir adamı varmış.
Yanakların kızarıyor Bahattin abi.
Ulan Sivasspor işte ya. Sokayım Sivas'ına.
Bahattin abi sinirlenince yanakların kızarıyor. Daha tatlı oluyorsun o zaman.
Yalnız bu kadar sinirlenmeyi hakikaten ilk yarı bir de zor geçiyormuş Bahattin abi. Devre arası buluşuyor seninle burada.
Dur üstüne gitme adamın ya Serhat Hoca. Bir tane Bahattin abimiz var.
Okan, Serhat Hoca konuşuyor mu? Ses bana gelmiyor.